Merhaba arkadaşlar, BC Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ethermail'in testnetine katılacağız. Ama ondan önce Ethermail'den biraz bahsedeyim. Ethermail'i anlatmaya başlamadan önce ufak bir duyurum var arkadaşlar. Bu videoda bir çekiliş yapıyoruz. Bu videoyu beğenen, videoyu yorum atan ve kanala abone olan kişilerden birine 100 TL değerinde airdrop hediye edeceğiz. Kazanan kişiyi bir sonraki videoda açıklayacağız. Açıklamalar bölümünden de belirteceğiz kimin kazandığını. Katılmak için yapmanız gereken sadece kanala abone olmak, videoyu yorum atmak ve videoyu beğenmek. Bu kadar. Şimdiden herkese bol şans diliyorum ve hızlıca videoya geçiyorum. Ethermail, anonim ve şifreli cüzdandan cüzdana iletişim için standardı belirleyen ilk Web3 e-posta çözümüdür. Geleneksel e-posta iletişim açısından Web3 müşterilerine yetersiz olduğunu gösteriyor. Gelenekselin oluşturduğu bazı problemlerden bahsedeyim. Kimlik avı saldırıları. Eski e-posta hizmetleri bilgisayar korsanlarının e-postalar aracılığıyla siber saldırılar başlatması için kolay bir hedef oluşturan eski ve kullanılmayan e-posta aktarım protokollerini kullanır. Pazarlamacılar tarafından spam gönderme. Çoğu kullanıcının gelen kutusu binlerce okunmamış e-postayla dolup taşıyor ve bunları okumak için çok az veya hiç teşvik yok. Mahremiyet kaygısı. Sağlanan ücretsiz e-posta hizmeti karşılığında eski e-posta sağlayıcıları reklam makinelerine veri beslemek için e-postalarımızın içeriğini tarar. Yeni veri gizliliği yasaları uzun süredir devam eden istenmeyen pazarlama erişimi sorununu ele almak için tasarlanmıştır. Ancak yeni reklam paradigmalarına yer bırakacaktır. Anonimlik. Web3 kullanıcıları ve işletmeler arasında geleneksel çözümlere ek olarak anonim iletişim neredeyse imkansızdır ve genellikle Telegram gruplarıyla dolaşılır. Web3'te merkezi olmayan e-posta standartlarının olmaması. Şu anda DApp ve geleneksel e-postalar arasında e-posta göndermek veya almak çok zor. Cüzdan adresleri herhangi bir Web3 etkinliğinden otomatik uyarı almaz. Bu tür sorunların çözümü için Ethermail bir proje geliştiriyor. Peki önerdikleri çözümler neler? Otomatik kişi listesi. Zincir etkinliğine göre kendini güncelleyen bir posta listesi oluşturur. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmadan tüm token sahiplerinize ulaşır. Gelen kutusu talep edilmemiş olsa bile e-postalar gelen kutularında bekler. Web3 tabanlı segmentasyon. Farklı hedef gruplarla önceki sahipler, aktif sahipler gibi iletişiminizi kişiselleştirmek için 30'dan fazla segmentasyon filtresi bulundurur. Simgeniz ya da NFT'niz ne sıklıkla el değiştirirse değiştirsin e-postalar her zaman doğru alıcıya gönderilir. Abonelikler. EMT karşılığında reklam verenlerin gelen kutusunu hedeflemesine izin verilen e-posta toplamalarını etkinleştirir. Bu aboneliklere Ethermail, şirketler, bloglar veya diğer kişiler sponsor olabilir.
Ve bunun gibi gibi bir sürü güzel etkinlik. Bunlardan yine açıklamalar bölümünde bahsediyorum. Eğer incelemek isteyen olursa orayı da kontrol edebilir. EMT Token. Ekosisteme katılan kullanıcılar bir Ethermail e-posta adresine ihtiyaç duyacaklar ve ödüllendirme protokolü aracılığıyla EMT kazanacaklardır. Ethermail'in partnerleri arasında Barcelona Blockchain Ventures, Fabric Ventures, Greenfield One, Ethereum, Celo ve Flow blockchain'leri bulunuyor. Şimdi testnet'e geçebiliriz. Açıklamalar bölümünde bulacağınız Ethermail kayıt linkine tıkladığınızda bu sayfaya geleceksiniz. Burada hemen üstte Get Beta Access denen butona tıkladığınızda sizden cüzdanınızı bağlamanızı isteyecek. Tabi burada bir MetaMask cüzdanına ihtiyacınız olacak. Sisu Testnet katılım videomuzda nasıl MetaMask kurabileceğinizi ve kullanabileceğinizi anlatmıştık. Eğer o videoyu da izlemek isterseniz kartlara bırakıyorum. Her ihtimale karşı içinde varlık bulundurmadığınız bir MetaMask hesabı kullanın. MetaMask'iniz Ethereum Mainnet ağında olsun. Hemen onu da göstereyim. Hesabınızı bağladıktan sonra şuradan kontrol edebilirsiniz. Benimki şu an Ethereum ana ağında. MetaMask'inizi de bağladıktan sonra sizi otomatik olarak bu sayfaya atıyor. Buradan Next'e tıklıyorsunuz. Burada sizden bir ikinci mail adresi istiyor. Backup maili, yedek mail olması için. Bunu yapmanız şart değil ama yaparsanız ekstra 200 EMC token kazanıyorsunuz. Eğer yapmak isterseniz de buraya mail adresinizi yazıyorsunuz ve Next'e tıklıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Bunları yaptıktan sonra next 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 diyorsunuz. Klasik bir şekilde bitiyor. Sonra encryption keys'ini alıyorsunuz. İmzaladım. Key'lerimi de aldım. Finish dedim. Artık bitirdim. Bunların hepsini yaptığınızda 250 EMC token'ınızı kazanıyorsunuz ve o da hemen burada gördüğünüz üzere. Ayrıca burada bu 250 EMC yazan yere tıkladığınızda bir referans linkiniz var. Bu referans linkiyle kayıt ettiğiniz her arkadaşınız için ekstradan 250 EMC token kazanıyorsunuz. Evet, Ethermail testnet ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca Twitter ve Telegram adreslerimiz de açıklamalar bölümünde mevcut. Onları da takip ederek farklı etkinlik ve airdroplardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.